Hayatımızda hepimiz zaman zaman ağır, kasvetli ya da huzursuz hissettiğimiz anlar yaşıyoruz. Bunun nedeni çoğu zaman dışarıdan aldığımız negatif enerjiler. İnsanlardan, ortamdan, hatta düşüncelerden bile bu enerjiler bize bulaşabiliyor. Peki bu enerjileri temizlemek için sadece meditasyon, dua ya da ritüeller mi gerekiyor? Hayır. Çünkü doğa bize bu konuda muhteşem bir armağan vermiş: arındırıcı gıdalar. İlk sırada sarımsak var. Sarımsak yüzyıllardır sadece tıbbi değil, enerjisel bir koruyucu olarak da bilinir. Bedenin çevresinde bir kalkan oluşturur. Negatif enerjileri çözer, hatta eski kültürlerde kötü ruhlardan korunmak için bile kullanılırdı. Onu yediğinde bedeninle birlikte auranda da bir temizlik başlar. İkinci sırada soğan. Soğan bastırılmış duyguları açığa çıkarır. Gözlerinden yaş akıtır ama aslında o sırada ruhunu da hafifletir. Soğanın enerjisi içeride birikmiş ağırlıkları dışarıya taşımak gibidir. Ağlatır, yakar ama arkasında ferahlık bırakır. Üçüncü olarak limon ve turunçgiller. Limonun enerjisi keskin ve arındırıcıdır. Ortamın havasını temizlediği gibi zihnimizi de berraklaştırır. Negatif enerjilerle dolu hissettiğinde bir bardak limonlu su içmek içsel alanını tazeler. Dördüncü sırada adaçayı ve fesleğen gibi şifalı otlar. Adaçayı tütsü olarak yakıldığında mekanı temizler. Çayı içildiğinde ise içsel alanı arındırır. Fesleğen ise kalp enerjisini yükseltir, korkuları ve huzursuzluğu hafifletir. Ve tabii ki yeşil yapraklı sebzeler. Ispanak, roka, maydanoz gibi yiyecekler bedeni temizlediği gibi aurayı da hafifletir. İçlerinde taşıdıkları canlı klorofil enerjisi ruhuna yeni bir nefes gibi etki eder. Bu gıdalar aslında doğanın bize sunduğu küçük enerji şifacılarıdır. Enerjisel temizlik sadece dışarıdan yapılan ritüellerle değil, içten beslenmeyle de gerçekleşir. Çünkü sen bedenine ne alırsan, ruhuna da onu alırsın. Bundan sonra sofrana sadece lezzet için değil, enerjini yükseltmek için de bak. Belki biraz sarımsak, biraz limon, biraz da taze yeşillik. Negatif enerji ağır gelir ama doğanın ışığı her zaman onu temizleyecek kadar güçlüdür. Kendine bunu hatırlat. Bedenini beslerken ruhunu da arındırıyorsun.